Walk to COP27 etkinliklerinin Türkiye ayağına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Nilüfer Belediyesi adına bu etkinliğe ev sahipliği yapmaktan duyduğumuz mutluluğu ifade etmek istiyorum. Dünyada 12 ülkede 12 kentin ev sahipliği yaptığı Walk to COP27 etkinliğini önemsiyoruz. Çünkü iklim krizinin sonuçları konusunda hepimiz endişeliyiz. Ve çocuklarımıza yaşanabilir bir dünya bırakmanın mutluluğunu paylaşmak istiyoruz açıkçası. Küresel ısınmanın etkilerini hepimiz yaşıyoruz ve bizim coğrafyamızda bugüne kadar hiç görmediğimiz fırtınalarla ve hortumlarla, hatta aşırı yağış etkisiyle sel baskınları da tam da bu aşamada tam tersine suların çekilmesi ve kuraklık tehlikesiyle de hayatımıza maalesef girmiş durumda. Bugün bütün dünyada en büyük endişe kaynağı ekonomik kriz olarak görünmesine rağmen ama aslında insanlığın karşı karşıya olduğu en büyük sorun iklim değişikliği. Çünkü küresel ısınma gezegenin dengesini maalesef bozmuş durumda. Önlem almazsak bir sonraki adımda kuraklıkla ve üretimi etkileyeceği için kıtlıkla karşı karşıya kalabiliriz. Bu sorun sadece 12 ülkenin sorunu değil elbette. Küresel bir soruna karşı karşıyayız ve zamanımız da maalesef daralıyor. Öyleyse tüm dünyanın, tüm devletlerin harekete geçmesi gerekiyor. Bu gezegende yaşayan, aynı topraktan beslenip aynı havayı soluyan her bireyin doğaya karşı, gezegene karşı sorumluluklarını fark etmesi gerekiyor. O nedenle Walk to COP27'nin taraflarının artmasını ve bu duyarlılığın tüm dünyaya yayılmasını diliyoruz. Bugün ekonomisinden taviz vermek istemeyen her ülkenin yarın daha büyük bir sorunla yüzleşmek zorunda kalacağını görmesi gerekiyor. Bu buluşmanın tüm katılımcılar için ufuk açıcı olmasını dileyerek hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.